Merhaba değerli gençler, ben Ali Öğretmen. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. onuncu sınıf kimya tekrar testlerini çözmeye devam ediyoruz. İlk ünitenin ilk on sorusunu çözmüştük. Şu an ikinci on sorusu on bir ile yirminci sorularını çözmek için karşınızdayım. Umarım faydalı bir video olur. Evet, on birinci soruyla başlıyorum. Aynı iki element basit formülleri farklı, birbirinden birden fazla bileşik oluşturuyorsa katlı oranlar kanunundan bahsediyor. Bu elementlerden birinin eşit miktarı ile birleşen diğer elementin miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen katlı bir oran vardır. John Dalton'un bulduğu yasa kimyanın üçüncü yasası. Evet, buna göre diyor, bakın katlı oranlar kanunundan bahsediyor. Buna göre birinci soruya bakalım. X ve Y elementlerinden oluşan A ve B bileşiklerinin kütle değişim grafiğine göre A bileşiğinin formülü X Y ise, evet A bileşiği X Y'ymiş arkadaşlar. B bileşiğinin formülü nedir bakalım. X Y, X'in e, kütlesi değişmiyor. Yine on iki olarak kalıyor arkadaşlar. X'in o zaman X, Y'nin kütlesi on altıdan otuz ikiye çıkıyor. O halde Y iki oluyor. Yani birinci sorumuzun cevabı X, Y iki olacaktır. İkinci sorumuza geldiğimiz zaman yine grafiğe göre bakalım. İkinci sorumuzda A bileşiği F iki O üç yani demir üç oksit, B bileşiği de e, ne oluyor? F üç O N diyor. Arkadaşlar şura, şuraya hemen yazalım. E, F iki O üç yani demir üç oksit. E, bir de ikinci B bileşiğini de yazalım. F üç O N diyor. E, A ve B bileşiklerinde eşit miktarda, eşit miktarda demir elementi ile bileşen A bileşiğindeki oksijen elementinin B bileşiğindeki oksijen elementine oranı dokuz bölü sekiz olduğuna göre N değeri kaçtır diyor arkadaşlar. İki tane bileşikte bakın birincide demirin iki, ikincideki demir üç oluyor. Bunları eşitlemeye çalışalım arkadaşlar. Bunu üç ile çarpıyoruz. Bunu da iki ile çarpıyoruz. Ve bu şekilde ne oluyor? Bakalım. Şöyle e, F üç kere iki altı, F altı O dokuz oluyor arkadaşlar. İkincisinde F altı oksijen iki N oluyor. Şimdi bileşikteki e, oran neymiş? dokuz bölü sekizmiş. Yani birinci oksijenin ikinci oksijene oranı dokuz bölü sekiz ise dokuz bölü sekiz eşittir buradaki dokuz bölü iki n'dir. Bu eşitlemeyi yaparsak arkadaşlar iki n'in sekiz olduğunu görürüz. iki n eşittir sekiz ise sekiz ise n eşittir dörttür deriz. Yani n, n değerini dört olarak buluruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar eşit kütlelerde X ve Y elementleri alınarak başlatılan tepkime tam verimle gerçekleşiyor. on yedi gram X Y iki bileşiği oluştururken üç gram X elementi artıyor. Buna göre başlangıçta X ve Y elementinden kaçar gram alınmıştır?
Arkadaşlar burada x artı y, x artı y eşittir x, y iki oluyor değil mi? X, y iki. Evet, iki y olacak o zaman. X, Y iki oluyor. Eşit kütlelerde dediğine göre A, A kaç gram oluşmuş? on yedi gram diyor. Eşit kütlelerde on yedi gram oluşurken diyor. Ne, ne diyor? üç gram X artıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şunu bir silelim. Şu on yediyi bir silelim. Şöyle yapalım. Şimdi başlangıçta elimizde eşit kütlelerde yani A dedik eşit kütleye A gram X ile A gram Y var arkadaşlar. Başlangıçta bu yoktur. Değişim ne arkadaşlar? Şimdi e, Y artmadığına göre A kadar Y harcanmıştır. Ama X'ten üç gram arttı diyor arkadaşlar. üç gram artıyor. O zaman X'teki miktar A eksi üçtür. Doğru mu? Evet. A eksi üç. Y'den ne kadar oluştu? on yedi oluştu. Şimdi sonuç sonuçta arkadaşlar X'ten üç gram, A'dan hiç artmıyor. O halde değişim miktarı kadar oluşmuştur arkadaşlar. Yani ne oluyor arkadaşlar? A eksi üç artı e, A eşittir on yedi mi? Buradaki eksi üç bu tarafa artı olarak geçer. iki A eşittir yirmi. A eşittir ondur. Kaçar gram alınmış? Yani onar gram alınmış. X'ten yedi gram kullanılmış. Y'nin tamamı harcanmıştır. A eşittir on diyor. Sorularından hangileri katlı oranlar kanunundan yararlanarak çözülüyor? Ya işlemi yaptık ama boşuna yaptık arkadaşlar. Şimdi birincisi katlı oranlar kanunu ile ilgili bir sorudur, çözülür. İkincisi de gördüğünüz gibi katlı oranlar kanunu ile ilgilidir, çözülür. Ama üçüncü soru, burada iki farklı bileşik yok ki, tek bileşiğin oluşma tepkimesini soruyor. Bu katlı oranlar, yani bulduk ama ne kadar olduğunu, sorunun cevabını bulduk ama katlı oranlarla ilgili değil arkadaşlar. Katlı oranlarla ilgili olmadığı için bir ve iki olacak doğru cevabımız C şıkkı oluyor ve on ikinci soruya geçiyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, mol kavramı günlük hayatta kullanılan deste ve düzine gibi maddelerin sayısını ifade etmeye yarayan bir kavramdır. Bir deste on, bir düzine on iki, bir mol ise altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç sayısına karşılık gelir. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar, yargılarından hangisi doğrudur? üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi iki diyor. Tane atom sıfır virgül beş moldür. Arkadaşlar bakın, dikkat sorusu. Normalde üç virgül sıfır biri bakıp on, on üzeri yirmi ikiyi yirmi üç olarak düşünürsek bu soru, bu yargı doğru olur ama bakın burada on üzeri yirmi iki diyor arkadaşlar. Normalde bu sıfır virgül sıfır beş moldür arkadaşlar. O yüzden birinci yargımız yanlıştır. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane gümüş atomu bir mol gümüş atomudur. Kesinlikle doğru. iki mol magnezyum atomu bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört. Bakın burada da yine aynı şeyi yapmışlar. Nedir? Ee, bunu yirmi üç olarak yazarsak on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçtür. Yani altı virgül sıfır ikinin iki katıdır. bir molü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ise iki molü on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç ya da e, bunların yazımıyla sorudaki yazımla bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi dört. Yani bu ikinci yargımızda, üçüncü yargımızda doğrudur. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D şıkkı iki ve üç olacak. Bakın burada dikkat edin. on üzeri on, onun üzerindeki sayılara çok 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 dikkat ederek ne yapacağız? Ee, sorumuzu çözeceğiz. Evet, on üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar kimyanın temel kanunlarıyla ilgili kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkime sonucunda oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşittir diyor. Kütlenin korunumu kanunu arkadaşlar. Bakıyoruz, dört tane hidrojen girmiş, dört gram hidrojen girmiş, iki tane oksijen girmiş. on altı artı on altı otuz iki gram oksijen. Ne oluyor? on sekiz artı on sekiz iki, iki tane molekül oluşmuş sudan, bu da eşittir otuz altı gramdır. Yani otuz altı gram girmiş, otuz altı gram çıkmış. İkinciye baktığımızda bir bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri arasında sabit bir oran vardır. Joseph Proust hidrojen atomu, oksijen atomu diyor, su molekülü arkadaşlar. Bir oksijen atomu on altı birim kütle, iki hidrojen atomu iki birim kütle. Hidrojenin kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı iki bölü on altıdır. Onu sadeleştirirsek arkadaşlar bir bölü sekiz kalır. Bakın dört oksijen atomu bir, iki, üç, dört, on altı, otuz iki, altmış dört, altmış dört birim kütledir. iki, dört, altı, sekiz tane hidrojen atomu da sekiz birimdir. Hidrojenin oksijenin kütlesi sekiz bölü altmış dört yazarız. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman yine bir bölü sekiz çıkar. Yani molekül sayısı ya da miktar değiştiği zaman oran değişmez diyor. Sabit oranlar kanunu Joseph Proust'tur. üçe baktığımız zaman arkadaşlar üçte iki element birden fazla bileşik oluşturmak için bir araya geldiğinde bir elementin belirli bir kütlesiyle birleşen diğer elementin kütleleri arasında basit bir oran vardır. Yani katlı oranlar kanunu arkadaşlar. Karbon monoksit, karbon dioksit. Bakın görüyorsunuz. Karbon monoksitteki oksijenin kütlesi birdir. Tabi biri eşit olacak. Bakın buradaki karbonlar eşit olacak. Birinin eşitliği durumunda ikinciyi oranlıyoruz arkadaşlar. Karbon birer tane, oksijenin birinci bileşikteki oksijen bir, ikinci bileşikteki oksijen ikidir. Eğer oksijenleri eşitlersek burayı iki ile çarpacağız. Çünkü oksijeni eşitlememiz lazım. O zaman tam tersi birinci bileşikteki karbon iki, ikinci bileşikteki karbon bir olacak. Yani elementler birbirinin tersi oluyor. Yani oran birbirinin tersi oluyor. Bilgileri veriliyor. Buna göre diyor deneylerini yapan bir öğrenci kanunlardan hangilerini ispat edebilir? otuz ikişer gram karbon ve oksijen elementlerinin tam verimle kırk dört gram karbondioksit bileşiği kullanırken yirmi gram karbon elementi artıyor diyor kıymetli arkadaşlarım.
E, doğrudur, otuz ikişer gram karbon ve oksijen. Bakın karbon artı iki tane ya da O iki eşittir C O iki diyoruz. Arkadaşlar karbondan on iki gram girer. Karbon on ikidir. Oksijende iki tane olduğu için arkadaşlar on altı artı on altı otuz ikidir. Toplarsanız kırk dört olur. Şimdi ne diyor? otuz ikişer gram. Bakın başlangıçta bundan otuz iki, bundan da otuz iki alındığı zaman bunun tamamı biter. Sınırlayıcı bileşen oksijen olur. Bundan ise otuz iki eksi on ikiden yirmi gram artar. Ee, evet bu doğru. Yani kütlenin korunumu kanunuyla ilgili elli altı gram karbon monoksit bileşiği tamamen analiz edildiğinde otuz iki gram oksijen elementi, yirmi dört gram karbon elementi elde ediliyor. Ee, arkadaşlar burada da ne var? İşte e, karbon monoksit ayrışıyor. Karbon artı oksijen arkadaşlar. Nedir? elli altı grammış karbon monoksit. Normalde ne oluyor? on altıya on iki, yirmi sekiz oluyor. Toplamımız elli altı olduğu zaman bu iki katına çıkıyorsa bu da iki katına yirmi dört gram, bu da iki katına otuz iki gram çıkıyor. otuz iki gram oksijen elementi, yirmi dört gram karbon elementi elde ediliyor. Evet, kütlenin korunum kanunu açıklar. Katlı oranlar kanunu açıklar arkadaşlar. Şurada e, karbon monoksit. Evet, sabit oranlar kanunu da açıklar, ispat edebilir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz bir, iki, üç. Üçü de doğrudur. E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim on dördüncü sorumuza. on dördüncü sorumuz mol ile ilgili. Yani şu N eşittir M bölü M A, verilen kütle bölü bir molünün kütlesi, bu da eşittir. N mol eşittir verilen ya da istenilen tane bölü Avogadro sayısı N A ya da N sıfır olur. Formülleri kullanılarak hesap edebilir. Bazı maddelerin miktarları kütle veya tanecik olarak tabloda verilmiştir. Buna göre diyor miktarı sıfır virgül iki mol olan maddelerin bulunduğu kutucukların taranmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım arkadaşlar. Karbo, kalsiyum oksit bileşiği on bir nokta iki gram. Şimdi neyi gram cinsinden verdiğine göre şu formülü kullanacağız arkadaşlar. Gramı mole çevireceğiz. Bakacağız. Kalsiyum kaçtır arkadaşlar? kırk M A'sını buluyorum. Artı oksijen on altıdır. elli altı mı? Kalsiyum oksit. Evet. Yani hemen yapıyoruz. Şunun için e, gram belli on bir nokta iki, N eşittir on bir nokta iki bölü elli altı. Şuraya bir sıfır koyarsak yüz on iki bölü elli altı sıfır nokta iki çıkar. Bu oluyor arkadaşlar. sıfır nokta iki. Yani birincisi oluyorsa şu gitti, şu gitti, şu da gitti. Doğru cevabımız B ya da C seçeneği olacak. Evet, ikiye bakalım. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane e, magnezyum atomu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir mol, burada tane hesabını kullanacağız. N eşittir e, bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunlar sadeleşir. Burayı bir virgül atlatırsak sıfır deriz. sıfır burada iki kalır. Evet, bu da oluyor arkadaşlar. sıfır nokta iki mol.
Evet, ikincisi de bu da gitti arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz üç ve dördü yapmadan belli oldu C şıkkı ama biz yapalım yine. Bakalım üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç demir atomu altı virgül sıfır ikinin yarısıdır arkadaşlar. Şöyle yapalım. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç. Bakın bunu bununla sadeleştirirseniz bir bölü iki olur. Bu da eşittir sıfır virgül beş mol çıkar. Burası boş kalacak. Evet, boş. Bakalım yirmi gram kalsiyum karbonat bileşiğinin yirmi gram kalsiyum karbonat bileşiği. Evet, M A'yı biraz hesap edeceğiz. üç kere on altı. Oksijenin bir tanesi on altı ise üç tanesi kırk sekizdir. Karbon on ikidir arkadaşlar. Kalsiyum da kırktır. Ne oluyor? kırk, elli iki, altmış, yüz. Evet, yüz. Evet. E, gram yüz ise, M A yüz ise gramı da yirmidir. Bu da eşittir bir bölü beş yapar. bir bölü beş değil sıfır nokta iki yapar. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkıdır diyoruz ve geçiyoruz on beşinci sorumuza. Evet, on beşinci sorumuz nedir arkadaşlar? Mol kütlesi maddelerin bir molünün kütlesidir. Evet, bileşiklerin mol kütlesi hesaplanırken bileşiğin yapısında yer alan elementlerin mol sayıları ile atom kütleleri ayrı ayrı çarpılır, toplanır. Örneğin atom kütleleri sırasıyla on iki gram, bir gram, on altı gram olan karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan C iki H altı O bileşiğin mol kütlesi iki tane karbon olduğu için iki çarpı on iki, altı tane hidrojen olduğu için altı çarpı bir, bir tane oksijen olduğu için bir çarpı on altı eşittir kırk altı şeklinde hesaplanır. Bu işlem sonucunda bir mol C iki H altı O bileşiği kırk altı gramdır ifadesine ulaşılır. Çok güzel. İyi. Bizden ne istiyorsun? Şunu, buna göre yukarıda verilen A ve B kaplarında eşit kütlelerde madde bulunmasını isteyen Ömer. İşlemlerinden hangilerini ayrı ayrı yapabilir diyor. Evet, uzun bir soru. A kabına sıfır virgül bir mol F iki O üç ile sıfır nokta üç mol su, B kabına da sıfır nokta iki mol sodyum klorür ekleyecekmiş. Kütle. Kütleye çevireceğiz bunların hepsini arkadaşlar. İlk önce şunu N A iki O'nun kütlesini hesap edelim. N A iki O. Bir tane oksijen on altı mol kütlesini, iki tane sodyum, sodyum kaçtı? yirmi üçtü. iki, iki çarpı yirmi üç eşittir kırk altı. Bu bir çarpı on altıdan on altı. iki çarpı yirmi üçten kırk altı. Toplamı ne yapıyor? on iki elde var. bir, altmış iki. bir mol M A olarak bir mol altmış iki grammış. Şu magnezyum oksitte de aynı M A'sını bulalım. Magnezyum oksit on altı oksijenden yirmi dörtte. Magnezyumdan toplam on, kırk. kırk gram. Yani bir mol magnezyum oksit kırk gramdır. M A'yı bulduk. Şimdi bakalım hemen buradan gramını bulalım. Sodyum oksitin. Evet, molü sıfır virgül birmiş. sıfır virgül bir mol eşittir. M A altmış iki ise buradan M'i çektiğimizde ne oluyor arkadaşlar? altmış iki çarpı sıfır nokta bir ne oluyor?
altı nokta iki gram. Bu içinde altı nokta iki gram varmış. Şuna bakalım. Magnezyum oksite bakalım. sıfır nokta dört eşittir kütle bölü kırk. Evet. Bu da on altı gram mı? Evet, on altı gram. sıfır virgül dört çarpı dört, sıfır virgül dört çarpı kırk, on altı gram. Evet, bu on altı gram, bu altı nokta iki gram. Şimdi birincisine A'ya ne koyarsak A kabına sıfır virgül bir mol F iki O üç. Hemen F iki O üçe de bakalım. F iki O üç yani demir üç oksit. üç tane oksijen var arkadaşlar. üç kere on altıdan kırk sekiz artı iki tane demir var. Demir kaçtı? elli altı idi galiba. elli altı çarpı iki yüz, yüz on iki. yüz on iki. Bunun toplamı ne yapıyor arkadaşlar? kırk sekiz, yirmi, yüz altmış. yüz altmış. Şimdi bir molü yüz altmış gramsa sıfır virgül bir molü on altı grammış. Değil mi? Yani bir molü yüz altmış gramsa sıfır virgül bir molü on kat azalmış. Bu da on kat azalacak. on altı gramdır. on altı gram demir üç oksit koyduk. Ama bitmedi. Su da koyacağız. Suya da bakalım. H iki O on altı gram oksijenden iki gram da hidrojenden toplamı on sekizdir. bir molü on sekiz gramsa sıfır virgül üç molü. bir mol on sekiz ise sıfır virgül üç molü kaç olur? Ee, üç kere sekiz yirmi dört. üç kere bir üç. bir iki de elde beş. beş nokta dört gram oluyor. Yani sıfır virgül üç molü beş nokta dört. Buraya beş nokta dört koyalım. Toplayalım şimdi arkadaşlar. on altı, yirmi iki nokta iki, yirmi iki nokta altı, yirmi yedi nokta altı. Eğer birinciyi yaparsak A kabında, birinci de yirmi yedi nokta altı A kabında var oluyor. Daha bitmedi. Şuna bakacağız. Sodyum klorür sıfır nokta iki mol. Sodyum klorürü de hesap edelim. Şuraya hesap edelim. N A C karb, şey, klor otuz beştir. Sodyum da yirmi üçtür. Toplarsak arkadaşlar ne yapıyor? sekiz, elli sekiz mi yapıyor? Evet, elli sekiz. bir molü elli sekiz gramsa sıfır nokta iki molü iki ile çarpalım. iki kere sekiz on altı. Yani şöyle yapıyoruz ya, anlayın ama bir mol sodyum klorür elli sekiz gramsa sıfır nokta iki mol koyacağız. sıfır nokta iki mol sodyum klorür kaç gramdır? Buradan sıfır nokta iki ile elli sekizi çarpıyoruz. X eşittir yüz on altı, on bir nokta altı. on bir nokta altı. Buna on bir nokta altı koyarsak arkadaşlar, birinci yargı için söylüyorum, on bir nokta altı topladığımızda birinci yargıda B'de altı altı daha on iki elde var bir.
Ne yok ya? Şöyle. Bu burada on altı nokta sıfır. altı, on altı, on bir daha yirmi yedi nokta altı. Evet. Birinci yargımız oluyor. Evet, oluyor. İkinci yargımıza bakıyoruz. sıfır nokta üç mol su koyuyoruz. sıfır nokta üç molü bulmuştuk arkadaşlar. beş nokta dört. Yani on altı grama ikinci yargıda on altı grama sıfır nokta üç mol yani beş nokta dört gram e, su katıyoruz. sıfır nokta iki mol onu da bulmuştuk. Ha iyi. Hayır, tekrar tekrar farklı şeyler hesap etmeyeceğiz. sıfır nokta iki molde on bir nokta altı gram. Ne oluyor bu? on altı, on yedi, on yedi, on altı daha otuz üç. Yani ikinci yargıda B kabında otuz üç gram e, kütle oluyor. A kabına da ne koymuş? sıfır nokta bir mol. Onu da bulmuştuk arkadaşlar. on altı gram. E, altı nokta iki gram vardı. on altı gram daha koyarsak yirmi iki nokta iki gram oluyor. Yani ikinci yargı olmuyor. Üçüncü yargıya bakalım. A kabına sıfır nokta iki mol. sıfır nokta iki mol demiri hesap ettik mi? Yok. sıfır nokta bir molü e, on altı gramsa sıfır nokta iki molü arkadaşlar otuz iki gramdır. otuz iki gram. Yani altı nokta ikiye otuz iki gram da demir koyuyoruz. Ne oluyor? otuz sekiz nokta iki gram oluyor A kabında. Şimdi sıfır virgül bir mol demir on altı gram diye arkadaşlar. on altı gramdı. İki katına çıkartıyoruz. sıfır nokta iki mol koyuyoruz. on altının iki katı otuz iki. otuz ikiyi altı nokta ikiye e, ekliyoruz. otuz sekiz nokta iki çıkıyor. B kabına ne diyor? sıfır virgül bir mol su. sıfır virgül bir mol su bir virgül sekiz gramdır. Değil mi? Yani bir molü on sekiz gramsa sıfır virgül bir molü de onun on katı altıdır. Yani bir virgül sekiz. Bu kaç gram gelmişti? on altı gram. on altı grama bir virgül sekiz gram su koyduk. sıfır nokta üç molde sodyum klorür ekledik. Şimdi sodyum klorürü nerede yapmıştık? Sodyum klorür elli sekizdi. sıfır nokta üçü kaçtır? Bunun üç katı. üç katı elli, yüz elli, üç kere yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört on yedi nokta dört yapar. Bir de buna on yedi nokta dört ekleyeceğiz. on yedi nokta dört. Bakalım. on iki elde var. bir, yedi, sekiz, on beş. on beş, bir, bir daha iki, bir de elde üç. otuz beş nokta iki. otuz beş nokta iki. Bu da olmuyor arkadaşlar. Çok uzun bir soruymuş. Sadece A şıkkı diyoruz. Geçiyoruz on altıncı soruya. on altıncı soru sıfır santigrat derece sıcaklıkta bir atmosfer basınçta normal şartlar altında deseydi daha iyi.
Normal koşullar denir. Normal koşullarda bir mol herhangi bir gaz yirmi iki onda dört litre hacim kaplar. Bunu daha önceki sorularda söylemiştik. Mol eşittir verilen ya da istenilen hacim bölü yirmi iki onda dört. Normal şartlar altı için geçerli formül. Tabloda L, M, T maddelerinin bir atmosfer basınçtaki hal değişim sıcaklıkları verilmiştir. Tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor on altıncı sorumuz için. Bakalım arkadaşlar hangisi doğrudur? Bakalım. L'nin erime noktası, kaynama noktası. Arkadaşlar bir kere bakacağız. Şimdi sıfır santigrat derecede bir kere L sıfır santigrat derecede erime noktası arkadaşlar sıvı katı fazladır ya bu. Yani gaz halinde değildir L. M'ye baktığım zaman sıfır santigrat derecede sıvıdır. sıfır santigrat derece için yazıyorum. Bakın sıfır santigrat derece için yazıyorum. L katı. Katı sıvı. Yani katı sıvı. Çift fazlı. Erime noktası donma noktası aynıdır. Saf madde ise. M'ye baktığım zaman eksi yirmi sekiz santigrat derecenin altında katı. Şurada katı, şurada sıvı, şurada da gazdır. E sıfır santigrat derece şu arada değil mi? O zaman bu sıvıdır. T'ye baktığımız zaman şurada katı, şurada sıvı, şurada da gaz değil mi? sıfır santigrat derece bu tarafta kalmıyor mu? Eksi on ikiden daha büyüktür. O zaman sadece T gazdır. Tamam, bunu yazdık. Anlamışsınızdır umarım. sıfır virgül bir mol L maddesi normal koşullardaki hacmi iki nokta yirmi dört litredir. Ya normal koşullarda sıfır virgül bir mol L maddesi katı sıvı fazla zaten. Bunun gazla alakası yok ki. Bu yanlış. Normal koşullarda on bir nokta iki litre hacim kaplayan M maddesi sıfır virgül beş moldür. Arkadaşlar M maddesi de sıfır santigrat derecede normal şartlarda sıvıdır. Hayır, gazla alakası yok. Yanlış. sıfır nokta üç mol T maddesinin normal koşullardaki hacmi altı nokta yetmiş ikidir. T maddesi sıfır santigrat derecede normal koşullarda gazdır. Hemen buna bakalım. Şimdi normalde nedir? altı nokta yetmiş iki sıfır nokta üç mol. Hemen şu formülü yerine koyalım. Tamam mı? Bakın altı nokta yetmiş sıfır nokta üç mol T'nin kaç olduğunu bulacağız. Mol sıfır nokta üç ise hacmini soruyor burada, yirmi iki onda dört. Çarpalım arkadaşlar. V eşittir. Eğer altı nokta yetmiş iki çıkarsa doğrudur. üç kere dört on iki elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere iki altı. Virgülden sonra bir, bir de burada iki. En sağdan bir, iki atlıyoruz. altı nokta yetmiş iki. Evet, doğru seçeneğimiz C şıkkıdır arkadaşlar. D'ye bakalım. sıfır nokta iki mol L maddesi normal koşullardaki hacim dört nokta ya L maddesi sıfır santigrat derecede normal koşullarda katı sıvı fazladır. Erime noktasındadır arkadaşlar. Olmaz. Gaz, gaz lazım bize. Gazlar için geçerlidir arkadaşlar. Gaz. Normal koşullarda kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplayan M maddesi iki moldür. La kardeşim gaz değil ki bu ya. Bu da sıvıdır. Hayır, bu da yanlıştır. Doğru olan sadece C şıkkıdır. on yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, on yedinci sorumuz izotoplarla ilgili galiba. Bor elementinin en kararlı izotopları Kütle numarası on ve on bir. Boron, boron birdir. Bu izotopların doğada bulunma yüzdeleri sırasıyla yüzde yirmi boron, yüzde seksen bor on birdir. Olup bor elementinin ortalama atom kütlesi on nokta sekizdir. Evet, on bire daha yakındır. Ülkemizde bor on izotop oranı yüksek bor cevher yataklarında bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bor bakımından e, neyimiz var? Epey bir e, yatağımız var. Cevher yatağımız var. Çıkartıyoruz. İşlemeye de çalışıyoruz. İnşallah daha ileriye götüreceğiz. Evet. Bor onun beş nötronu, bor on birin altı nötronu vardır. beş nötronu olan bir nötron almaya çalışırsa patlayabilir. Ve çok yüksek enerjili partiküller yayar. Evet, patlama olur diyor. Bu enerji herhangi bir hücreyi öldürebilecek güçtedir. Evet. Bor on elementi kanser hücrelerine girerse kanser hücresini, sağlıklı hücreye girerse de sağlıklı hücreyi öldürür. Bilim insanlarının görevi bor on elementini kanser hücresine yönlendirmek olmalıdır. Evet, ilaç olarak kullanmaya çalışıyorlarmış. Bu metne göre diyor, yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan atomlar izotop atomlardır. Doğru arkadaşlar, izotopun tanımı. İzotop atomların doğada bulunma yüzdelerinden ortalama atom kütlesi hesaplanabilir. Şurada hemen şurası bunu açık ediyor. Bu doğada bulunma yüzdeleriyle ortalama atom kütlesi hesaplanabilir. Doğru. Bor on elementiyle kanser hastalığı tedavi edebilir. Evet arkadaşlar, bakın o da şurada bor on elementi kanser hücresine girerse kanser hücresini, sağlıklı hücreye girerse sağlıklı hücreyi öldürür. Kanser tedavisi edebilir. Hangileri çıkartılabilir? Üçü de çıkartılabilir. on sekizinci soruya giriyoruz arkadaşlar. Doğadaki birçok olay kimyasal değişimler sonucu gerçekleşir. Kıymetli arkadaşlarım, kimyasal tepkime bir veya daha fazla maddenin yeni maddelere dönüşmesidir. Kimyasal tepkimeler kimyasal denklemlerle ifade edilebilir. Evet, ne istiyorsun abi? Yanıcı maddenin oksijenle tepkimesine yanma tepkimeye ise yanma tepkimesi denir. İki ya da daha fazla kimyasal türün tepkimeye girerek bileşik oluşturmasına sentez yani oluşum. Bir bileşiğin ısı veya elektrik enerjisi daha küçük kimyasal türlere ayrışmasına da analiz ayrışma tepkimesi denir. Evet. Buna göre aşağıdaki tepkimelerden hangisi verilen tanımlara uymaz? Yani yanma, analiz, sentez bunun dışında olacak. A şıkkı asit baz işte olmaz. A şıkkı olmaz arkadaşlar. A şıkkını hemen işaretleyeceğim. Çünkü A şıkkında asit baz tuz su. Asit baz tepkimesidir. Bakalım B'ye. Azot molekülü hidrojen molekülüyle daha karmaşık bir yapıya yani birleşme. Nedir arkadaşlar? Sentez tepkimesidir. Kalsiyum karbonat ısıtılmış. Kalsiyum oksit ve karbondioksit yani analiz ayrışma. Metan gazı oksijenle yanmış yanma. Yanma tepkimesi. Karbon oksijenle tepkimeye girmiş, daha karmaşık bir yapı oluşturmuş. Yani e, sentez birleşme tepkimesidir. A şıkkı asit baz tepkimesidir diyoruz. Evet. Soruyu okuyana kadar zaten Bir sürü zaman geçiyor. Evet. Gelelim on dokuzuncu soruya. Burada da sentez tepkimesi, yanma tepkimesi, asit baz tepkimesi, çözünme çökelme tepkimesi, analiz ayrışma tepkimelerini vermiş. Diyor ki görsellere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Analiz tepkimeleri sentez tepkimelerinin tersidir. Evet, biri ayrışma, biri birleşmedir. Doğrudur arkadaşlar. Bir doğrudur diyoruz. Evet, ikiye bakalım. Maddelerin sulu çözeltilerinin birbiriyle verdiği tepkimelerde katı oluşuyorsa çözünme çökelmedir. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada net iyon denklemi, seyirci iyonlar vardır. Bunları ilerleyen dönemde anlatacağız. Bu da doğrudur. üç. Yanma ve asit baz tepkimeleri aynı zamanda sentez tepkimeleridir. Olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Yani yanma tepkimelerinden daha büyük bir madde oluşabilir. Karbon oksijenle yanarsa karbondioksit oluşur. Evet, asit e, sentez oluyor ama e, olabilir, olmayabilir. Yani bu, bu, bu üçüncü yargıya ulaşılamaz arkadaşlar. O halde ulaşılabilenler nedir? bir ve ikidir diyeceğiz ve B şıkkını işaretleyeceğiz arkadaşlar ve geçeceğiz e, ikinci bölümün son sorusuna. yirminci soru e, nedir? Evet, travertenler çözünme çökelme, asidik olan limonun, evet, e, asitler mermer yüzeyi aşındırır, aşındırma, metallerin nemli havada uzun süre bekletilmesi, paslanmada yanmadır. Bu yanma. Bu nedir? Aşınma, aşındırır diyor. Bu da çö çö çökme, çökelme tepkimesi. Görsele göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bazı doğal güzellikler çözünme, çökelme tepkimeleriyle oluşur. Doğru. Gıdaların yapısında bulunan bazı maddeler mermerden yapılmış eşyalara zarar <laughs> verebilir. Çok basit bir soruymuş. Doğru. Demir metalin paslanması yanma tepkimelerine örnektir. Havadaki oksijenle tepkimeye girdiği için bu da doğru. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır diyoruz ve ilk ikinci on ile yirmi arasındaki ikinci bölümü bitirdik. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sınıf e, gruplarında bu videoyu paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. E, Üçüncü bölümde görüşmek üzere.